6 Şubat depremlerinin ardından yeni Kahramanmaraş'ın inşası noktasında Başkan Fırat Görgel öncülüğünde altyapıdan ulaşıma, üst yapıdan yeşil alana tüm alanlarda yatırım ve projelerini kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehrin sahip olduğu zengin kültürel ve tarihi mirası daha geniş bir yelpazeye tanıtmak, turizmi canlandırmak ve kent ekonomisine katkı sağlamak için Turizm Master Planı çalışmalarına başladı. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Rüstem Keleş Başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda ilgili kurum yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve paydaşlar yer aldı.
Belediyemizin himayesinde Kapadokya Üniversitesi olarak bizler Kahramanmaraş Turizm Master Planı'nı hazırlamak için bulunduk. Önümüzdeki 5 yılın turizmini yönetecek bir doküman ortaya koymayı hedefliyoruz.
Kahramanmaraş halkının, yerel halkın, özellikle turizm paydaşlarının bundan çok ciddi faydalanacağına inanıyoruz. Bu noktada da Büyükşehir Belediye'mizi ve tüm paydaşları tebrik ediyoruz.
Programda şehrin kültürel değerlerine sahip çıkılarak turizm potansiyelinin daha da geliştirilmesi noktasında fikir alışverişinde bulunuldu.
Kültür Bakanımızın da talimatı ve katkısıyla Kapadokya Üniversitesi, Sütçü İmam ve İstiklal Üniversitelerinin ve diğer paydaşların katılımıyla bugün 60'a yakın katılımcının olduğu bir süreç başlamış oldu. Bu çalıştay ve bu arama konferansı ortaya çıkacak olan master plan, Kahramanmaraş'ın sahip olmuş olduğu bütün bu değerleri bir planlama mantığı içerisinde ele alacak, önceliklendirecek, bunları performansa bağlayacak ve bizim önümüze koyacak. Öyle tahmin ediyorum şehrimizin hem Türkiye ve dünyadaki turizmden pay alma noktasında hem şehrimizin ekonomik olarak, sosyal olarak, entelektüel olarak kalkınması anlamında, sanat olarak kalkınması anlamında çok ciddi katkılar sunacak.